Takvimler 17 Kasım'ı gösterdiğinde Azerbaycan halkı yıllarca süren baskıya, kimliğine vurulan zincire artık yeter dedi. Bu sadece bir protesto değildi. Bu bir milletin yeniden doğuşuydu. Binler, on binler o gün meydanlarda bir araya gelip tek bir ses oldular. Talep basitti: özgürlük ve bağımsızlık. Kendi toprağında kendi kaderini tayin eden bir halk oldu kardeş ülke Azerbaycan. Sovyet baskısı her geçen gün ağırlaşıyor. Kültürel değerler bir bir törpüleniyordu. Ama Can Azerbaycan halkı sessiz kalmadı. O meydanda yükselen her slogan Sovyet rejiminin karanlığına karşı yakılan bir meşaleydi. İşte o gün bir millet kendi sesine kulak verdi. 17 Kasım Ulusal Direniş Günü olarak tarihe geçti. Yıllar sonra bağımsızlığın kapısını aralayacak o büyük cesaretin ilk adımıydı. Bugün Azerbaycan modern bir devletin özgüveniyle yaşatıyor. Bağımsızlığın bedelini bilen bir millet. Tarihini unutmuyor. Aynı kararlılıkla geleceğe yürüyor. Bir millet iki devlet şiarıyla acıda da sevinçte de omuz omuza duran Türkiye ile Azerbaycan'ın sarsılmaz kardeşliğini bir kez daha bizler de gururla hatırlıyoruz.